Merhaba, ben hemşire Seda Özcan, bebek ve uyku danışmanıyım. Bugün sizinle bebek uykusu konusunda en sık yapılan hatalardan bahsedeceğiz. Öncelikle en sık yapılan hatalardan birincisi bebeğin gündüz düzeninin olmaması. Çünkü bebekler rutinleri ve ard arda gelen şeyleri severler. Yani bebeğiniz uyanıp beslendiği, altının alındığı, ardından oyun oynanan, ardından tekrar bir uyku rutiniyle uykuya daldığı düzenden çok memnun olurlar. Çünkü bebekler ard arda yapılan şeylerde kendilerini güvende hissederler. Eğer günlük düzeniniz yoksa ilk öncelikle yapmanız gereken şey bebeğiniz için gün içi bir düzen oluşturmanız. Diğer en sık yapılan hata ise bebeğinizin bir uyku rutininin olmaması. Uyku rutini neden önemlidir? Çünkü bebeğinizin oyun oynamak ve uyumak arasındaki o aradaki süreçte yavaşlaması için bir uyku rutinine ihtiyacı vardır. Aynı şekilde siz de dışarıda bir yerdeyken ya da çok eğleniyorken sizi alıp yatağınıza koysak uyumanız ne kadar zor olur, değil mi? Aynı durumda çocuğumuzu da uykuya götürürken birazcık yavaşlatmamız gerekir. Tabii ki bu uyku rutini uzun uzadıya saatlerce yapılacak bir iş olmasa da mutlaka bebeğinizi özellikle gündüz uykusundan beş on dakika önce, akşam uykusundan da on beş yirmi dakika önce yavaşlatmaya başlamalısınız. Peki bu rutin nasıl olabilir? Diyelim ki bebeğiniz altı yedi aylık. Bebeğiniz önce eve iyi geceler, oyuncaklara iyi geceler deyip odaya alıp kullanıyorsanız eğer bir beyaz ses açıp ardından perdelerinizi kapatıp belki bir masal, ninni anlatıp uykuya bırakabilirsiniz. Yani burada ana amaç bebeğinizin bir uyku rutininin olması. Diğer en sık yapılan hata ise bebeğiniz gece uyandığında ne yapacağınızı bilmediğinizden sürekli farklı şeyler yapmanız. Yani bir uyanmasında bebeğinizi kucağınızda sallayarak, pışpışlayarak uykuya geçirmek, diğer uyanmasında ah bu sefer aç galiba diyerek emzirerek uyutmaya çalışmanız. Bu bebeğinizde tamamıyla bir tutarsızlık yaratır ve bebeğinizin kafası karıştığı için her seferinde uykuya dönmesi bir o kadar zor olur. Diğer bir etken ise bebeğinizi gecenin bir yarısında çok yorulmuş olduğunuz için yanına almanız. Bu durumda aynı şekilde bebeklerin saat algısı olmadığı için gecenin bir yarısında mı yanınıza aldığınızı yoksa ilk uykuya geçerken mi yanınıza aldığınızı çok anlayamaz ve her zaman daha sık uyanmaya başlayarak yanınızda yatmak ister. O yüzden bu durumda birazcık sabırlı olarak bebeğinizi tekrar yatağında uykuya döndürmelisiniz. Eğer bu en sık yapılan hatalardan yapıyorsanız benim kontrol listem sayesinde bunlardan arınabilirsiniz.